Önemli sınav. Of, yarın da sınav var ha. Nasıl yapacağım Allah bilir bu sınavı ya. Adam akıllı bir şey de anlamadım. Hele şu matematik dersi bayağı cringe ders ya. Mert. Ne oldu anne? Gelsene bir. Geliyorum. Şu çöpleri atar mısın? Ne oldu sana ya? Ne oldu? Moralin düşük. Hiç sorma ya. Oğlum ne oldu? Bir şey mi oldu okulda? Ya ne olacak anne ya? Saçma zaman yarın sınav var. O sınava çalışacağım abuk subuk. Sınav ne? Karışık. Matematik var. Ondan sonracıma kimya var. Biyoloji var. Oo! Say babam say. İşin zor oğlum. Yani arkadaş haftaya okullar kapanıyor. Saçma sapan öğretmenler sınav yaptırıyorlar okul kapanmadan önce. Bu nedir arkadaş? Zaten bir hafta önce sınav olduk. Ne bileyim oğlum, herhalde son böyle kendini deneme amaçlı yapma amaçlı yani bir sınav da yine de not mot yani bir şekilde bu sınav önemliyse yap bu sınavı yani. Sallama yani. Vallahi matematiği sallayacağım anne. Niye? Ne demek niye? Matematik kolay mı sence? Sanki Suriyeliler bulmuş, tövbe tövbe beni zorla konuşuyor. Saçma sapan konuşma. Matematiğe adam akıllı yap, çık. Matematik kolay mı sence? Kolay. Ne? Mert. Oğlum, iyi misin? Mert, oğlum kalkar mısın? Aa, hı. O değil de yarın da sınav var ha. Öf, nasıl yapacağız çok merak ediyorum. Vallahi ben ne yalan söyleyeyim hiçbirine çalışmadım. Ama sen çalışmasan da olur. Nasılsa zaten sınavlardan bok gibi alıyorsun. Üf, ne yapacağız Ferhat? Bilmiyorum ki. Mert de gelemedi ki. Allah bir annesiyle tartışırdır evde. Niye ki? E ne bileyim. O kızım Mert böyle. Sınavdan bir gün önce böyle ben ailesine böyle ben sinirleniyor yani saçma sapan. Şimdi o huy olmuş yani. Çocuk haklı yani. Lan gerizekalı çiğ tanesi. Oldu ya. Sen de sınavda adam akıllı yapmayınca aileni mi dikleniyorsun lan? Göt kurusu. Ne alaka ya? Oğlum vallahi buradan bir çakarım zaten sınavdan bir gün önce stresliyim. Vallahi öncümü sana alırım ha. Tamam tartışmayın. Neyine tartışma ya? Abuk subuk konuşmasın bu da. Cidden bizim bir şeyler yapmamız lazım. Ha Mert de geliyor. Ha? Mert hoş geldin. Hoş bulduk Melike. Haydi ne oldu yüzünden düşen bin parça.
Hiç sormayın ya. Abuk subuk sınav sistemi, abuk subuk sınavlar. Ya arkadaş, doğru söylemiyorum arkadaşlar. Haftaya okullar kapanacak, abuk subuk bize sınavlar yaptırıyorlar ya. Yani ya. Ya kes sesini be. Mert yani şimdi. Ne şimdisi Ferhat? Okullar kapanıyor birazdan. Saçma sapan sınavlar, dersler. Öf. Kopya hazırlasak diyeceğim de. Ha yakalanınca da görürsün Melike. Valla ben yarın okula gelmeyeceğim. Nasıl okula gelmeyeceğim oğlum? Bu sınav önemli. Ferhat. Annem dedi bu sınavda adam akıllı böyle şık mık işaretleme yok. Abuk subuk böyle kendin kafadan sallayacaksın. Not mot zaten verilmeyecek. Söz notlarımıza da gelmeyecek. Önemli olan bir hafta önceki olduğumuz o her hafta olan beynimizi yakan sınavlar. Bilmiyorum ya. Uf. Caner geleyim mi acaba? Ne bileyim şu an konumuz Caner mi Allah aşkına? Ayşe Hanım dedim o da bizim sınıfa üye de kaç günü gelmiyor okula. Ama Caner'in umurunda mı olur? Ha, Caner'in umurunda olur da annesi salar mı sence? Ne bileyim ya. Of Caner ya, ne yapacağız sınavda hiç bilmiyorum. Adam akıllı zaten bir deftere bir kağıda bakmadım da oldu. Ay inşallah kötü almayız ya. Güzelim ben hiç çalışmadım ki. Saçma sapan annemin dırıltısı yüzünden. Dün gördün işte. Saçma sapan bilmem saatin kaçında yatırttı beni ya. Yok neymiş bizim mahallede patlama oluyormuş. Orhan geliyor. Orhan sana bir görev versem yapar mısın? Haydi ne oldu Caner? Sen söyle ben yaparım. Ya biz şimdi Figen'le beraber yarın bir sınava gireceğiz de okulda. Tabii sen bizim okulu üye değilsin. Zaten okulu bitirdin yani. Daha okulda okumana gerek yok. E'si de şu. Anneme de fazla bulaşma. Evde adam akıllı usluca bekler misin? Beklerim de Esra teyzeye sen sor onu yani. Habere bana bulaşıp durmasın. Ne oluyor orada? Al işte. Ne oluyor Caner? Bir şey olduğu yok anne. Allah Allah, bir şey olduğu yok mu? Ne burada izciler gibi toplanmışsınız? He Figen? He Orhan? Teyze şimdi. Kes sesini. Caner ne oluyor? Yarın bizim sınavımız var. Hani senin çok bu üstüne durdurtmadığın, önemsemediğin sınav var yarın. <laughs> Gerizekalı aptal. Haftaya okullar kapanıyor, kapanıyor. Ben bu hocaları anlamıyorum ya. Hele o Tekin hoca mıdır ne haltsa kendini bir şey sanan ukala.
Şerefsiz. Beni zorla konuşturuyor. Anne düzgün konuş. Neyini düzgün konuş ya? Haftaya okullar kapanıyor. Siz hala sınav derdinde dershanesiniz. Oğlum oturun şurada, yerinizde mi durmuyorsunuz? O zaman veririm size bir yaz okulunu, öyle olur. Aslında mantıklı. Figen. Saçma sapan işler yapıyorsun Caner ya. Anneni bir kez dinle ya. Teyze. Ne Orhan ne? Her şeye laf atma. Anne yarın biz sınavdayken Orhan evde oturacak. Orhan'a da fazla iş yükleme. Hatta hiç yükleme. Çocuk biraz otursun. Kesin öyle olur. Eşek gibi çalışacak Orhan. O sınavlarda sallarsan seni çok pis yaparım. Ona göre çocuk. Merak etme, ben senin değilim. Göreceğiz kim kim değil. <sighs> Aptal. Ya Caner lütfen ben de sizinle geleyim ya. Orhan ikimizin sınavı var farkındaysan. Senin sınavın olsa sen de bizimle gelirsin de maalesef senin yok. Yo anam değil. Esra teyze zaten huysuzun önüne gideni. Habire bana sabahtan akşama kadar iş yapacak. Yok şunu yap yap. Ya Orhan Allah aşkına. Sen böyle saf durduğun için annem sana hep bulaşıyor. Biraz sakin kal. Annemin gözünde böyle gerizekalı durumuna gelme. Ben mi gerizekalıyım? Hayır yani o anlamda değil yani, kusura bakma. Da annem biliyorsun fazla yani sana karşı biraz kötü davranıyor yani. Annemi kendine ezdirtme yani. Tamam nasıl istersen. Şimdi sınav kaçta başlayacak, kaçta bitecek? Sabah 7'de gideceğiz işte. Sabah 9'da da bitecek. Oha! Bağırmasın oğlum ya, bağırıyorsun. Harbiden Orhan ya, bağırma, şu sesin ayarını şey yap. Ya Caner manyak mısın? Bu kadın beni yatağımda ne der saçma sapan. Ya oğlum annem zaten o saatlerde yatıyor. Cidden mi? Evet. Lan annem saat 10'da kalktı. Biz şu an burada konuşurken annem yeni kalktı yani. Yemin et. Of Orhan ya. Sen yapıyor musun yapmıyor musun? Ya tamam ya. Ama annemi bir günden önce bir uyar da annem bana bulaşmasın. Tamam merak etme, annemle ben konuşurum bir günden önce, sana bulaşmaz. Adam akıllı yerinde otursun. O da yerinde otur. Birbirinize de böyle muhabbet etmezsiniz. Bu kadar basit. Tamam mı? Tamam. Bir daha da bağırma. Komşular var burada. Peki. Aslında var ya, okula gidip Tekin Hoca'dan böyle kağıtları alacağız, bakacağız, sonra sınava gireceğiz. İyi de ya yakalarsa bize? <laughs> Yakalar mı? Tekin Hoca'dan kastediyorum farkı sen Melike. Yani bir şekilde ya geçen Turgay mesela Tekin Hoca'nın paralarını çalmış. Tekin Hoca da zaten dalgınlığından paraları kaçırtmış Turgay piçine. Zaten Turgay ölmüş.
Ama neyse ne yani. De yani okula izinsiz girmek bana göre kötü bir şey. Ferhat saçmalama istersen. Bu sınav cidden zor yani. Sallasak da mallasak da bir şekilde bu sınavı yapmamız lazım. Hem bu arada ben bazı şeyler duydum bu arada, aramızda kalsın. Bu sınav bu arada notları etkiliyormuş. Ne? Nasıl ya? Ben bu sınava girmem o zaman. Cidden diyorum bu arada, şaka yapmıyorum. Ya Mert sen ne dediğin farkında mısın? Haftaya zaten okullar kapanıyor. Daha bu sınavla ilgili ne yok notlar gelecekmiş de yok şöyle olacakmış da. Saçma sapan konuşma istersen. Ben olanı söylüyorum Ferhat ya. Allah Allah. Haftaya sınavlar olacak. Biz de zaten bir şekilde çalışırız, bir şeyler yaparız. Ona göre sınava gireriz yani. Of Mert ya. Niye başına söylemedin? Yani evde ne güzel çalışırdım. Benim annem de ayrı garip ha. Saçma sapan söylüyorum sınavı. Yok işte sınava işte çalışma, sallansın. Sonuçta sözlü notu girmez. Sürekli bu laflar etti. İlk senden duydum. Kimden duydun ki sen? Ne bileyim ya. Üf. Bir tane haberde izledim de olabilir yani. Of. Ne yapacağız hiç bilmiyorum. Ben sanki çok biliyorum Ferhat. Caner değil mi bu? Yanında da Figen. Bunlar ne alaka ya? Pıtı pıtı. Merhaba Caner. Merhaba Mert. Merhaba Figen. Merhaba Mert. Merhaba Melike. Merhaba. Nasılsın Ferhat? Umut iyi misiniz? İyiyiz. İyiyiz Caner. Güzel. Siz çalıştınız mı sınava? İşte biz de bekliyoruz Tekin Hoca'yı bakalım. Ona göre bizi içeri alacak. Hayırlısı. Zazo geldim bu arada buraya. Figen de dahil. Niye? He, annenden dolayı mı? İyi tahmin et. Uyuz. Ha, geliyor Tekin Hoca. Evet çocuklar, hoş geldiniz. Hoş bulduk hocam. Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Tamam tamam, sakin. Şimdi tek tek sırayla alacağım size. Sınıf numaralarınıza göre bir de sıra numaralarınıza göre size içeride sınav yapacağım. Tamam mı? Peki. Peki, peki, tamam, peki. Hadi.
Hayır hayır, bu bana yapılmaz. <laughs> Ay. <laughs> Baya komik lan bu. Ay. Ah. Aa teyze gel. Turist Ömer uzay yolunu izliyorum. Çok komik ya. <laughs> Oldu ya. Hayat sana güzel Orhan. Yani Caner'le Figen orada derste beyinleri ağrısın. Sen burada abuk subuk Sadri Alışık filmini izle. Teyze Sadri Alışık filmlerinden kastediyorsun fark etsen. Kes sesini. Burada keyif çatacağına dua oku, dua. Teyze sana saygım sonsuz ama sana bir şey söyleyeceğim. Ne var? Daha dün Caner sana sınava gideceğim deyince bayağı evi ayağa kaldırmıştın. Hatırlatayım. Orhan bak. Bana böyle saygısızca konuşursan senin teyzen psikopatlaşır. Ya böyle yutkunursun. İstersen fazla şansını zorlama. Bir biletle Paris'e gitmene bakar. Bir daha da buralara gelemezsin istediğin gibi. Anladın mı? Anladım teyze. Güzel. Adam akıllı şunun sesini de sonuna kadar açma, gülme de kikirdeme de. Şansını zorlama. Allah'ım teyzem bir an önce artık sakinleşsin ya. Of. Of arkadaşlar ya. Saçma sapan bir sınav sistemi var. Resmen beynim yandı ya. Benim de Mert. Caner sana zor muydu sınav? İdare eder. Figen sen zorlandı mı? Yok ben zorlanmadım. Nasıl? Kolay geldi mi sana sınav? Bana kolay geldi tabii ki de Caner. Hayret. <laughs> İşe girdiğimizde böyle yapmıyordun ama. Ya Mert bir şey söyleyeceğim. Ne oldu güzelim? Umarım kötü almayız yani. Ben de bu sınav bana çok zor geldi açıkçası. Ben vallahi salladım da bence sallayarak tutar. He aynen. Sallayarak kesin tutar. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bakın. Hiçbir şeyin dünyanın sonu değil. Zaten bir hafta sonra okullar kapanıyor. Nasılsa yani bir daha artık sınav mınav olmayacağız. Yani. Bence boş boşuna fazla sıkmayın canınızı. Hadi evlere artık. Hadi. Hayır.
Aa, Mert, hoş geldin. Hiç hoş bulmadım annem. Niye? Sınav çok zordu. Salladım mı? Biraz. Yani oğlum anlayarak yapsaydım bundan bir tanesi olmazdı ya. Niye? Yani anlatmaya gerek yok. Boş ver. Bence de anlatmaya gerek yok. Dua et ki sınav kötü geçmesin. Sen dua et bence. Ben ettiğim kadar ettim de sen bence yine de dua et. Diğerleri nasıldı işte ne bileyim Caner'in, işte ne bileyim Figen'in, Ferhat'ın, Umut'un, Melike'nin. Melike de aynı benim kötü gibi geçmiş. Ferhat da zaten boş kağıt verdi hocaya. Niye? Hiç anlamamış ki. Umut zaten sallayarak yapmış. Niye de kötü çıkar. Caner'le Figen'e o kadar şey gelmemişsin. Ha, Caner'i bilmiyorum da Figen'e bir tek kolay gelmiş yani aramızda. Aman oğlum ya. Anne bir şey söyleyeceğim. Söyle oğlum. Bu sınav cidden böyle bizim performansımızı etkiliyor mu? Yani performansını etkilemez. Nereden çıktı ki bu? Bu zaten normal klasik sınavlarda ki deneme sınavı gibi düşün. Nasıl? Yani oğlum kim söyledi ki bunu? Bir tane YouTube'da bir tane adamdan duydum da. Öyle her şeye inanırsan böyle olur yani. Yani kötü yapmış olabilirsin. Canın sağ olsun. Bu normal sınav değil zaten de. Yine de bir şekilde bir dahakine adam akıllı yap. Merak etme anne. Güvenini sarsmam. Ben de sen güvenini sarsma. Ben sarsmam yani, merak etme. Neyse, elini yüzünü yıka. Yemeğe otur hadi. Yemek yaptım. <laughs>